Birçok ülkede benzerlerini izlediğimiz O Ses The Voice programı elbette ülkemizde de yayınlandı. O Ses Türkiye adıyla T V sekiz ekranlarında yayınlanan ses yarışması hayatımıza ve sanat dünyasına birçok ismi kazandırdı. Bu isimlerden birisi de beşinci sezonu ikinci olarak tamamlayan Aziz Kiraz oldu. Hadiseyle çalışan Aziz Kiraz'ın değişimi ise gündeme bomba gibi düştü. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Acun Ilıcalı'nın ülkemize kazandırdığı formatlardan birisi de O Ses Türkiye oldu. Hadise, Murat, M F Ö, Hakan ve Gökhan Özoğuz, Ebru Gündeş, Hülya Avşar, Oğuzhan Uğur, Mustafa Sandal, Seda Sayan, Beyazıt Öztürk, Yıldız Tilbe ve Sibel Can gibi birbirinden başarılı isimlerin jürilik yaptığı program ilk kez iki bin on bir yılında ekrana geldi. Ülkemize ve sanat dünyasına da birçok isim kazandırdı O Ses Türkiye. Şimdilerde bayılarak dinlediğimiz İrem Derici de bunlardan birisi. beşinci sezonda yer alan Aziz Kiraz'ı da unutmamak gerek. Kendisi su gibi sesiyle her dinlediğimizde tüylerimizi diken diken etmeyi başarıyordu. Hadisenin takımında yer alan ve minik starım diye sevdiği Aziz Kiraz'la oldukça iyi bir dostluk kurmuştu. Desteklerini hiç esirgemediği Aziz Kiraz'la beşinci sezonu ikinci olarak kapatan Hadise, program sonrasında da Kiraz'la bir süre daha çalışmaya devam etti. O zamanlar henüz on yedi yaşında olan minik star şimdi büyüdü. Tarzını tamamıyla değiştiren Aziz Kiraz son haliyle gündem oldu. O zamandan bu zamana bir hayli değişmiş tabii. Gelin Aziz'in değişimine bir göz atalım. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.